Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Cem. Bu videoda en çok şiddet içeren on oyunu listeledim. Kişisel değerlendirmelerle yapılan listeler tabii ki her zaman tartışmaya açık. Bazılarına katılmıyor olmanız gayet doğal. Size göre bu listeye girmeyi hak eden başka oyunlar varsa lütfen yorum olarak yazın. Listemizin onuncu sırasında ünlü bir seri var. Resident Evil dört. iki bin dört yapımı olan oyun öncekilere göre çok daha fazla şiddet içermesiyle öne çıkmıştı. Kahramanımız Leon, başkanın kızını kurtarmak için köylülerle ve zombilerle savaşırken yine kan gövdeyi götürüyor. Tabii insanlığı yok etmek isteyen parazitler de oyundaki başka bir dert. En kanlı oyunlar listesinin dokuzuncu sırasındaki oyun Fallout üç. Serinin önceki oyunları rol yapma türünü sevenlerin favorisiydi. Ancak yapımcı firma iki bin sekizde çıkardığı bu versiyonla Fallout'u kahramanın gözünden oynanan bir macera oyununa çevirdi. En çok da zamanı durdurabildiğimiz VATS seçeneğinde kafalar, kollar etrafta uçmaya başlıyor. Listemizin sekizinci sırasında şu an çok oynanan oyunlardan biri var. G T A beş. Bu seride şiddet her zaman vardı. Ama iki bin on üçte çıkan versiyona eklenen özelliklerle oyun bu listeye girmeye hak kazandı. İnsanlara arabanızla toslayabiliyorsunuz. Masum insanları öldürebiliyorsunuz. Hatta düşmanlarınıza elektrikle işkence bile yapabiliyorsunuz. En çok şiddet içeren oyunlar listesinin yedinci sırasındaki oyun Never Dead. Zaten oyunun adı bile bu listeye girmesine yeter. Asla ölmez. iki bin on ikide çıkan oyun pek popüler olamadı ama içerdiği şiddetle türü sevenlerin beğenisini kazandı. Oyunda önce düşmanlarınızın kafasına ateş ediyorsunuz, sonra da kopardığınız kafayı yönetebiliyorsunuz. Listemizin altıncı sırasında piyasaya iki bin yılında çıkan bir oyun var. Soldier of Fortune. Oyunumuzun kahramanı nükleer silahları yok etmek için kiralanan bir paralı asker. Kötü adamların kafasını, hatta kollarını vurduğunuzda patlıyor. Bu şiddetin üstüne bir de grafiklerin çok gerçekçi olması eklenince oyun bazı ülkelerde yasaklandı. Geldik beşinci sıraya. Bu bir bilim kurgu oyunu. Dead Space. Bir gemide tek başınasınız. İnsanları ele geçiren yaratıklar var. Önüne kim gelirse darma duman ederek hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Oyunun en şiddet içeren sahnelerinden biri de yüzlerce bebek yaratığı patlattığınız yer. Bu sahne bile iki bin sekiz yapımı oyunun listeye girmesine yeter. Dördüncü sırada gelmiş geçmiş en ünlü dövüş oyunu olan Mortal Kombat var. Oyun teknolojilerinin gelişmesiyle Mortal Kombat'ın grafikleri de mükemmelleşti. yirmi yıldır hayatımızda olan oyunda artık X-ray hareketiyle karşı tarafın iç organlarını görerek istediğiniz yere hamle yapabiliyorsunuz. Geldik listemizin ilk üç sırasına. En çok şiddet içeren üçüncü oyun Rockstar firmasından Manhunt. Adı insan avı olunca tabii şiddet içermesi de kaçınılmaz. Düşmanlarınızı en zalimane şekilde öldürmek için elimizde epey imkan var. Onları çekiçle ölene kadar dövebilir veya kafasına naylon torba geçirip havasız bırakarak eşek cennetine yollayabilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında gerçekçi bir zombi oyunu var. Dead Island. iki bin on bir yapımı olan oyunda bir adadasınız ve hayatta kalmak için zombilerle savaşıyorsunuz. İçerdiği şiddetten dolayı Almanya'da satışının engellendiğini söyleyelim. Siz de neden ikinci sırada olduğunu anlayın.
Zombileri ister orakla biçin, ister vücutlarına asit enjekte edin. İsterseniz de dikenli boks eldivenleriyle öldürün. Ve birinci sıradayız. Bu da bir zombi oyunu. Dead Rising üç. Oyunun en önemli özelliği yüzlerce zombiyi bir ekranda görebilmeniz. Bu da tabii gerçekliği çok arttırıyor. Zombi öldürmek için pek çok seçeneğe sahipsiniz. Önü bıçaklı kamyonla aralarına daldığınızda kafalar, kollar havada uçuşuyor. Tek tek kafasından öldürmek de var, ateşle toplu halde işlerini bitirmek de. Listemizin ilk sırasında olduğuna göre duymadıysanız bu oyunu oynayın derim. Bu listenin de sonuna geldik. Diğer oyun videolarımızı izlediniz mi? Şuraya tıklayarak oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Sürekli yenilerini ekleyeceğimiz için bu listeyi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için Oha Diyorum kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.